İlçemiz Kocapınar Mahallesi'nden öğrencileri Gönen'e getiren servis otobüsü ve Station Renault kazasında servis otobüsü yoldan çıkmış ve kanala düşmüş. Öğrenciler var. Öğrencilerden iki tanesi hafif yaralı. Şu an ambulanstalar.
Bir bükme düştü arabayı, bükünce kadar ben mecbur önden bir araba çıktı, ben mecbur kaldım.
İki öğrenci hafif yaralı. İlçemiz Ayvacık yolunda trafik kazası 10 PL 450 Station Renault, hafif yaralı şoför. Öteki de 10 TR 835 plakalı servis otobüsü, öğrencilerin servis otobüsü. Şimdi olay yerine geldim.
Çocuklar iyi misiniz? Bütün arkadaşlarınız yanınızda mı? Kontrol ettiniz mi arkadaşlarınızı?
Birkaçı zarar gördü ama.
Tamam yavrum.
Var mı başka?
Serbest devam. Serbest. Yürü.
Sağ ol. Öğrencilerde de birkaç tanesinin hafif yaralı öğrencimiz var. Oh. Geçmiş olsun amca.
Sağ olun.
Öğrencilerimiz hafif. Öğrencilerde yok değil mi bir şey?
Çarpışıyorsunuz mu? Yok be ya. Nasıl oluyor?
Geçmiş olsun.
Şimdi.